Bugün konum asıl itibariyle merhamet, rahmet, merhamet. Aynı zamanda Hazreti Zehra selamun aleyhanın da irtihalinin bu üçüncü, dördüncü rivayete göre yıl dönümü günlere yaklaşıyor. Haftanın içinde olacak iş gününe denk gelir. İrham men fil ard, yerhamke men fis sema. İrham turham. Rahmet bir de senin içindeki rahmet ve merhamet aynı zamanda Allah'ın sana şamil olan rahmetinin müjdesidir, müjdecisidir. Sende merhamet yoksa bu da uyarısıdır. Allah'ın senden rahmetinin kesilmiş olmasının uyarısı, emaresi diyelim. Bu zikrettiğim hadisler de bize bunu anlatıyor. Merhametin varsa merhamet edilirsin. Yerdekine merhamet et ki o yüceler yücesi sana merhamet etsin. Ruz-u mahşerde cehenneme gidenleri sürüklüye sürüklüye çekiyorlar. Tırnaklarıyla yeri oyur. Pulluk gibi, süt gibi. Gitmemeye Farsça bir deyim var. Kafir be cehennem nemirevet. Keşan keşan miberent. Kafir cehenneme gitmeyi istemez ama çeke çeke götürecekler. Sen de cehennemliksin filan Müslüman yürü gidiyor ama bir gözü arkada. Niye gözün arkadadır? Dava görüldüğü, hüküm verildiği yerde. Diyecek ya Rabbi ben senden beklediğim bu değildi. Bana rahmetinle muamele etmeni bekliyordum. Ama şimdi bakıyorum ki adaletinle hüküm verdin. Senden ben rahmet bekliyordum. Burada iki rivayetin ayrı versiyonu var. Birisinde diyor ki Cenab-ı Rabbül Alemin Cellet Esma'u buyuracak o ki benden beklentim buydu, umudun buydu, o umudunu boşa çıkarmayacağım. Hadi gel affettim, geç cennete. Bir ve diğer versiyonu, belki de ikisi de doğrudur. İşte bugünkü konum olan o rahmet. Biz hani dualarımızda diyoruz amilna be fadlike ya kerim ve la tuamilna be adlike ya rahim. Allah bizimle rahmetinle, lütfunla muamele et. Adaletinle etme. Adalet istemiyoruz Allah'tan. Çünkü adalete iş kalırsa bizim işimiz yaş. Adalet her şeyi layık olduğu yere koymaktır. Herkese hak ettiğini vermektir. Ben cenneti hak ediyorum diyebilecek o bayit var mı? Peki işlediğimiz suçlar ne olacak?
Yediğimiz Allah göstermesin. Haklar ne olacak? Ya da ihlal ettiğimiz, tecavüz ettiğimiz haklar. Başkalarının hakkına bir türlü tecavüz etmişiz, kalbini kırmışız, haksızlık etmişiz, sırasını kapmışız. Ne bileyim, torpil işletip atamada, imtihanda yüz binlerin hakkına tecavüz etmişiz. Bir sıra değişti mi oradan aşağıdaki bütün o imtihana giren yüz binlercenin hepsinin sırası değişecek. Bunların hesabını ver bakayım. Efendim bize şimdi eften püften gibi geliyor ama orada göreceksiniz ki hiçbirisi eften püften değilmiş. O yüz binlerle sırasından ettiğin, sırasıyla oynadığın öğrenciler, gençlerin birçoğusunun belki kaderini etkiledi bir alta düşmekle. Hele trafikteki davranışlarımızı hiç demeyeyim. Yani cehenneme gitmemiz için bir sürü sebep var. Ne yazık ki biz İslam'ı sadece namazdan, oruçtan, hadi biraz da zorlasan hacdan, zekattan ibaret sayıyoruz. İslam hayatımızın her safhasına müdahildir. Her safhasına müdahildir. Ehkam-ı hamse diyoruz. Her davranışın, her halin beş hükümden birisine tabidir. Ya farz, farzın edasıdır, ya farzın terkidir. Her farzı terk etmek de haramdır. Ya harama irtikaptır, ya haramın terkidir. Her haramı terk etmek de farzdır. Ya mekruh haldesin, mekruhu terk etmek müstahaptır. Ya müstahap haldesin, müstahabı terk etmek de mekruhtur. Ya da mübah haldesin, nötr haldesin. Yani ne haram, ne farz, ne müstahap, ne mekruh, mübah. Yani cezası da yok, ödülü de yok. Ehkam-ı hamse dediğim bu. Yani uyurken de e, mübah iş görüyorsun, e, yatak kendine aitse. Yatakta haram iş görmüyorsan. Yani devamlı İslam her halimize, dinimiz her halimize müdahildir. Efendim, ha, orada Allah ne buyuracak? Biz Allah uzak etsin. Cehenneme sürüklenirken, götürülürken gözümüz arkadadır ya. Neyse vazgeçtim, gel git cennete diyecek mi acaba? Hani rahmeti ya men galabet rahmetuhu gazabeh. O duada yine var. Ey o Allah ki rahmeti gazabına galebe çalıyor. Böyle bir Rabbe tapıyorduk, inanıyorduk. Şimdi gazabı rahmetine mi galebe çaldı, bizi cehenneme götürür? E niye gözün arkadadır? Niye gitmiyorsun? Ya Rabbi, senin rahmetini umut ediyordum. Rahmetini umut ediyordum. Buyuracak ki Hel rahimte ısfuren, rahmet bekliyorsun da senin kendin rahmet ettin mi? Merhamet ettin mi? Velev ki bir serçeye olsun, bir kuşa olsun merhamet gösterdin mi? Mesela bir temiz su kalmadı çevrede. Zavallı kuşlar nerede su içecek? Şu kumrular nerede su içecek? Balkonuna bir kap su koydun mu? Varsa gelende içsin. İçine de biraz kırıntı bir şey attın mı? Gelende yesin diye. Bir köpeğe merhamet ettin mi? Bir hayvana, herhangi bir hayvana merhamet. Mesele bu ki yani içinde merhamet duygusu var mıydı senin? Acıma hissi var mıydı senin? Şimdi rahmet bekliyorsun ya, orada rahmet ettiysen sen, merhamet ettiysen, acıdıysan, bir yetime acıdın mı? Bir yoksula acıdın mı? Bir mazluma acıdın mı? Haksız yere öldürülene acıdın mı? Çocuklarının yetim kalmasına acıdın mı? Anasının ağlamasına acıdın mı? Merhamet ettin mi? Ama bu din ki rahmeten lil alemin olarak gelmiş. Bu dinin peygamberi rahmeten lil alemin bütün evrene, bütün alemlere, alemi hayvan, alemi nebat, alemi cemaat, bütün alemlere, alemi dünya, alemi ulya, hepsine rahmet olarak gelmiş. Ama şu anda dünyada bir kamuoyu araştırması yapsak, kendi aranızda da Allah vekil ama vicdanla, taassupla değil. En dehşet verici, en merhametsiz hangi millettir diye e, görünen köy kılavuz istemez. Müslümanlar çıkacak değil mi? Ya şu anda kan akıtanlar kim? Canavarlar kim? İslam coğrafyasının tamamında birbirine kıyabilen aynı ümmet, aynı din mensubu. Ama mezhep farklılığı var. Yok, mezhep farklılığı olmadığı yerde de tarikat farklılığı var. O olmadığı yerde de kavmiyet farklılığı var. O da yoksa mesela Libya gibi mezhebi bir, dili bir, dini bir ama e, kabilesi farklıdır. Coğrafi ikamet bölgesi ayrıdır. Yani her şeyi bahane edebiliyorsunuz birbirinizin canına kıymaya, evladını yetim koymaya, anasını ağlar koymaya. Allah bu cehaletten, bu dehşetten, bu vahşetten, bu cahiliye asabiyetinden bu ümmeti sen kurtar ya Rabbim. Hiçbir cinayeti, hiçbir haksız adam öldürmeyi desteklemiyoruz. Yanında da değiliz. İşgalımız nerede biliyor musun? Cinayeti işleyen bizim mahalleden mi, bizim tayfeden mi? Onda cinayeti küçümsemeye, Küçültmeye, o terörist bizim mahalleden mi? Kültürel anlamda, mezhebi anlamda, tarikat anlamında, kabile anlamında ona sebep oluşturmaya gayret ederiz. Bunu da din adına yaparız. Küçültürüz. Ya da o hak etmiştir, o bizden değil. Bizim mahalleninki değil. Mezhebi farklı, kabilesi farklı, kavmiyeti farklı, coğrafi yerleşimi farklı. Akdenizlidir, Karadenizlidir, ne bileyim Güneylidir, Doğuludur, Batılıdır. Ölen ondansa önemli değil. Öldüren bizdense muhakkak bir sebebi vardır, geçerli sebebi vardır. Yani düble cehalet de budur. Onun için seyirciyiz. Cinayete bile seyirciyiz. Ölen filan yerde bana ne, hak etmiştir. Muhakkak. Bizim mahalleden değilse hakkı yenen filan soydan, filan bölgeden, filan kavimden, filan tarikattan, filan mezhepten. Bunların hakkı yok ki zaten. Hakkı yenen kaç defa demişiz kardeş, ortak paramızı ortak hedeflere harcayın. Hakkımızı yemeyin, halal etmeyiz. Din hizmetleri noktasında ortak hedefe harcıyor musunuz? Yok. Çözün. Hukuk meselesidir. A partisinden, B partisinden diye onun malını kendine halal görüyorsun. Onun hakkını kendine halal görüyorsun. Ya böyle bir din anlayışı İslam'a zulümdür, İslam değil. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem müşrikle, müşrik vatandaşla da muhakeme olurdu. Ya zaten sizin malınız da halaldır, canınız da demiyordu. Bir numaralı talebesi yetiştirdiği, ona en çok benzeyen, onu hiç üzmeyen, onun çizgisinden hiç ayrılmayan Ali İbni Ebi Talib Aleyhisselam'dır. Yahudi vatandaşın, kadın vatandaşın, zimmiyenin ayağından halala alındı diye buyuruyor. Bunu duyup da himmetinden, gayretinden, kederinden ölen adamı kınamam. Bir Yahudi kadının halala alınmış diye. Veya bir Yahudi vatandaşla, bir Hristiyan vatandaşla o giysi üzerindeki dava meselesini çokça duymuşsunuz. Mahkeme oldu. Hakimin farklı davranışın, bu devlet başkanı Hazreti Ali ona yer göstermeye falan kalkıştı, otur yerine. Ona nasıl davrandıysan bana da öyle davran. Bu dinin peygamberi bize böyle öğretti. Vatandaş eşittir tarağın dişleri gibi. Başı ayağı yok. Devlet başkanıyla gayrimüslim vatandaş hukuk karşısında eşit olacak. Ama sen ona otur oraya, bana ya Allah ya Emir el Müminin şöyle buyursaydınız ettiğinde zaten o zavallı baştan davayı kaybetti. Psikolojisi alt üst olacak. Bu hakim benim tarafımı der mi? Hakkı der mi? Onu tutacak, onu kayıracak. Davranışında adaleti göstereceksin. İkimize de aynı davranacaksın. İkimizi de aynı yere davalı davacı.
Oturtacaksın. Ve davayı kaybetti delil yetersizliğinden. Zatüliyet. Ya şimdi aa, bu tesbih benim elimde. Birisi gelip iddia ederse bu tesbih benimdir. Ben hayır benimdir diye ispatlamak zorunda değilim ama o ispatlamak zorundadır. Benim olduğuna delil o işte benim elimdedir. Benim tasarrufumdadır. Benimdir diyen delil getirmesi lazım. Şimdi o giysi o Yahudi vatandaşın üzerindeydi. Hazreti Ali kimi delil getirsin? Öyle diyelim abadır. Abaların hepsi birbirine benzer o bölgede diyelim o zamanda. Delil getir bakayım. Bunu en yakındakilerden başkası bilemez. Hasan Hüseyin gelip şahit değildir. Kadı dedi ki bunların şehadeti kabul değil. Bunlar olanlarındır. Kabul değil. Hazreti Ali buyurdu ki genel hukuka göre doğru diyorsun ama bunlar özeldir. Orada yanılıyorsun. Neyse tamam, verdiğin hüküm kabul. Çünkü Ehli Beyt'e Allah garantördür. Yani niye oğul baba, baba oğul hakkında, eş eşi hakkında lehine verdiği şahitlik kabul değil? Çünkü eşini tutar, babasını tutar, evladını tutar, anasını tutar, kardeşini tutar. Onun için belki bir başkası şahit diyesin. Niye tutar? E, seviyor, yakınıdır, canı ciğeridir. Ama Hasan da Hüseyin ne baba hatırına ne ana hatırına, hiç kimsenin hatırına yalan şahitlik yapmaz. Allah garantördür Ahzab suresinde. Anlatabildim mi? Ama genel kural olarak haklısın, tamam. Hüküm verdi aleyhine, ispatlayamadı Ali Aleyhisselam. Çıktılar. Adam o Yahudi vatandaş dedi, e sen de biliyorsun, ben de biliyorum, bu giysi sana ait. E kadı hüküm verdi, sen devlet başkanı olduğun halde ona razı olup gidiyorsun. Yani şimdi vaz mı geçtin? E, kaybettim de ne diyeyim? Dedi ha işte böyle bir dine iman edilir. Şehadet getirip Müslüman oldu. Biliyordu o giysi onundu. Mahkeme kendi tayin ettiği kadı kendisini mahkum etti. Yahudi vatandaşı, gayrimüslim vatandaş kazandı. Gidiyor dava. Çünkü onun zatiyetindeydi, onun tasarrufundaydı o giysi. Hazreti Ali benimdir diye iddia ediyor. E getirdiği deliller de yeterli bulunmadı. E tamam. Hayırlı olsun. Bu adalet onun Müslüman olmasına sebep oldu. Ama şimdi aynı dinden, mezhepten, ayrı partiden olunca bile hakkını yeme için yeterli sebeptir. Dün sen yiyordun, bugün de ben. Hayda! Dün onun yiyor olması bugün de sen yemeğine halal oldu. Dün sen bana zulmettin, bugün de ben sana zulmedeceğim. Senin hocan o mudur? Kitabın onun davranışın, peygamberin o mudur? Onun davranışını sen taklit ediyorsun. Resul'e Ekrem'e kendisi buyuruyor, ma uziye nebiyyun misle ma uzit. Benim eziyet edildiğim kadar hiçbir peygambere eziyet edilmemiştir. Bir peygamber bıçağıyla kesilmiş. Bunun hepsi sürer on dakika, on beş dakika. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o Mekkeliler elli üç yaşına kadar Mekke'de kendi ata yurdunda, prens olduğu o yurtta eziyet ettiler. Oradan göçüp dayılarının yurduna gelip Medine'ye, orada da rahat bırakmıyorlar. Ha böyle ordu çekiyorlar üzerine. Yurdundan yuvasından etmişler, silasından etmişler, kıblesinden etmişler. Orayı fethederken askerlerin içinde kimileri el yevm yevmul melhame, bugün intikam günüdür, kan günüdür. Kan su yerine akacak. Mekke müşriklerini hepsini doğrayacağız. Peygamber onun elinden bayrağı aldı. Bayrak elinde alemdardır. Sancak taşıyor ve neticede komutan durumundadır. Bu böyle girerse Mekke'ye, Mekke'yi kırıp dökecek. Onun elinden sancağı aldı, komutanlığı aldı, değiştirdi. Buyurdu, hayır, el yevm yevmül melhame değil. Çünkü hepsi yurdundan yuvasından edilmiş muhacirler, sahabilerin yarısı muhacir. O intikam hissiyle girmişler oraya. Peygamber ne buyurdu? El yevm yevmül merhame. Hayır, kan intikam günü değil, merhamet günüdür, merhamet. Azizlerim, ha, Hazreti Zehra, Fedek onun zatiyetindeydi, onun tasarrufundaydı. Peygamberimizin Allah'ın ve ate zel kurba hakkeh ayetinin gereği ona vermişti. Elinden alınmak niyeydi? Peygamberimiz Sahih Buhari ve sahih kaynaklar diyor ki küskün gitti ümmete. Babu kavlul marid kumu anni. Ashabına, ümmetini çıkın yanımdan dedi. İhtilaf çıkarttılar, vasiyetine engel oldular diye. Kırtas hadisi olarak meşhurdur. Sahih hadis kaynaklarında ehl-i sünnetin mevcudu. Peygamber küskün gitti. Ondan sonra bir buçuk ay sonra mı gitti? Üç ay sonra mı gitti? Altı ay sonra mı gitti? Hazreti Fatıma gencecik gelin. Yani otuz yaşını geçmemiş. yirmili yaşlarının sonlarına doğru. Yani şimdiki evlenme yaşı neredeyse. Küskün gitti. Gece defnolunmayı vasiyet etti. Aile içerisinde birkaç kişiyle defnedildi. Peygamber ciğerparem dediği diğer yarım, yani Muhammed'in kadın versiyonu, Ayşe Ümmül Mümin'in rivayetiyle. E, küskün gitti. Bunun için aslında biz ne kadar ağlasak azdır. Nasıl edeceğiz onların gönlünü almayı? Gittiler o tarafa. Biz de oraya gittiğimizde onların şefaatine ihtiyacımız var. E onları da küskün göndermişiz. Bilmiyorum. Bir çaresine bakın ümmeti Muhammed. Buradayken gönüllerini alın da öyle gidin. Küstürenleri tasdikliyorsan Suç ortağı olursun. Beriyim de önce bir de teberri et peygamberi küstürenler, değil mi? Tasdikliyorsan e demek ki sen de olsaydın sen de aynısını yapacaktın. Peygamberine merhamet etmeyen bir ümmetin işte akıbeti de bu oluyor. Rahmet kesildiyse demek ki onun rahmeti bizden kesilmiştir. Tövbekar ol ümmeti Muhammed. Allah'ım değil ki Resul-i Ekrem en sevgilimizdir. Onun bize emaneti olan Fatıma-i Zehra bizim açımızdan, anamızdan, bacımızdan, kızımızdan milyar kere çok sevdiğimizdir. Hepsi ona kurban olsun dediğimizdir. Değil onları üzmek veya onlara karşı merhamet duygusu. Biz evet o hadisi kutsi olarak mı değerlendirir artık? Hadis olarak mı? Bir kuşa bile merhamet ettin mi? Biz ona da merhamet ederiz diyebiliyor musun? Hayatında da bunu yapıyorsan demek Allah'ın rahmetinden ümit var ol. Rahmet denilen şey senden kesilmemiştir. Allah'ın bizi merhametli kullarından et ve bize merhametinle muamele et. Adaletini istemiyoruz. Adalet çünkü işimize gelmiyor. Merhametinle bizimle muamele et. Bir diğer mesele, biz dedikçe duyacağız, siz kimsiniz? İşte biz de bu ülkenin vatandaşları. Yani bir dernekte nasıl en üst organ kimdir? Genel kurul. Biz genel kurul üyeleriyiz. Yöneticileri biz nasip ederiz, azlederiz. Hiç kimse o koltuğu dede mülkü sanmasın. Biz veririz genel kurul olarak. Mızıkçılık yok. Git dediğimizde gideceksin. Kime bir oy fazla versek o oturacak, gene muvakkat. Verdiğimiz görevi yapacak. Fazlası yok, eksiği de yok. Ülkemi germeyin siyasiler. Tayfa tire çıkarmayın. Akıllı başlı bir seçim yapsanız sağ olun. Ama bu milleti birbirine düşman edip Allah etmesin iç savaşa kadar götürürseniz ben derim ki bir yerlerinizde bir sıkıntı var. Kanınızda, imanınızda, inancınızda, ahlakınızda bir yerde bir sıkıntı vardır. Kendinizi gözden geçirin. Patron bütün millettir. Genel kurul Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıdır. O verir, bu koltuğu o da alır. Hakimiyet onundur. Hakimiyet Allah'ın değil miydi? İkisi farklı şeydir. Hazreti Ali'ye de bu soruyu sordular. Dedi doğru şeydi ama batıl murad edilir. O tartışmanın yeri bura değil. Siyasilerimize gene buradan diyorum, televizyon üzerinden duysunlar diye diyorum. Kardeşim bizi bölmeyin, milletimizi germeyin. Çok güzel, nezih bir seçim yapın, alnınızdan öpeyim. Bu bir. Hakkı yenilenlerin hakkını verin. Seçim rüşveti vermeyin. Zamanında verin. Bizim hakkımızı yiyorsunuz, verin. Din hizmetlerine ayırdığınız bütçeden payımızı verin. Halal etmiyoruz. O ki ayırıpsan ben payımı kendime vereceksin. Benden almışsın çünkü. Hizmet olarak bana dönecek. E dönmüyor.
O iki lira dönmüyorsa din hizmetleriyle ilgili ayırdığın, e onu iade et kendime kardeşim. Bunu diyoruz. Sadaka istemiyoruz. İade et. O ki hizmete gitmedi, ver kendime. Üç, içimizde ehl-i sünnetten olan kardeşlerim var. Hanefi olan var, Şafii olan var. Biz şimdi inip Cuma'yı kılacağız. İki kunut. Her rekatta bir kunut tutacağız. Birinci rekatta rüküden önce, ikinci rekatta rüküden sonra. Kunut duası, Allah'tan bir şeyler isteyeceğiz. Hazır namaz kılmışken bir de bir şeyler isteyeceğiz. O namazı batıl etmez. Siz de yapın, bir şey olmaz. Yani bizde böyle değildi. Ya kardeş sorun yok. Allah'tan bir şey istiyorsun. Namazın batıl olmaz onda. Kendi içtihadına göre de olmaz. Ama göre geldiğinden farklı bir şey oldu. Kunut tutup Allah'ım mesela diyeceğiz ki bize dünyada da ahirette de güzellikler ver. Bizi ateşin azabından koru. Birinci kunutta onu diyeceğiz. İkinci kunutta diyeceğiz Allah'ım bize merhametinle, lütfunla muamele et. Adaletinle etme. Adalet biz kaybederiz çünkü. Biz günahkarız. Onu diyeceğiz. İster de ister deme. İki cümlelik bir şey. Efendim namazdan sonra, cumadan sonra da ikindi namazında Buhari'nin ve bilhusus Müslim'in hadislerine binaen mazeretsiz Medine'de, seferde değil, yağışta değil, kışta değil, Medine'de mazeretsiz İbn Abbas diyor ki biz Peygamberimizle beraber namazları cem ederdik. İki saat sonra da gelin ikindiye demezdik. Ümmet öğleyen gelmişken ikisini de kılıp aradan çıkarırdı. Sahih-i Müslim'de ehl-i sünnetin en müteber kanalları, kitaplarıdır. Onun için ikindiyi kılacağız. Sen kılmak zorunda değilsin. Ben hadisi dedim. Sen de sünnet namazı kıl, nafile namaz kıl. Ne edersen et veya kalk çık. Sorun değil. Ne kadar bizimse bu mescit o kadar da senindir. Özgürsün. Ne yaparsan yap. Efendim ha biz kılacağız. İkinciyi de kılacağız. Ortadan çıkaracağız. Peygamberin uygulamasına binaen. Sonra ineceğiz cenaze namazına. Yadırgamayın, acayip gelmesin size. Allah hepimizin ibadetini kabul etsin inşallah.